Gelin gelin, size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız?
Hazır değilim.
Emin misiniz?
Orada bir şey gofret var elinde değil mi?
Elimde bir şey. Ta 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 ta.
Ya dondurma.
İki tane dondurma. Hayır, bir dakika. Bu Twister.
Oha, ben gidiyorum o zaman.
Bu Twister'ları hemen vermem. Size bir şekilde verebilirim ama. Sakladığım yerden bulursanız size vereceğim bunları.
Ama o mavi benim. Mor onun. Değil mi?
Elimden almak yok.
Mavi benim. Ama mavi benim. Mavi ben istiyorum. İlk ben. İlk
Sakladığım yerden kim hangisini bulursa o onun olur.
Ama sadece bu oda dahil değil mi?
Bilmiyorum artık.
Bu oda dahil.
Bakalım kim dondurmaları kurtarırsa onun olacak dondurmalar.
Ay!
Hazır mısınız?
Ben de şuraya saklasın.
Çıkın bakalım, çıkın, ben bir dondurmaları kaldırayım. Bakalım kim kurtaracak dondurmaları. Hadi. Bakmak yok oradan, sizi görüyorum. Geçin kenara. Kenara gidin gidin gidin. Salona gidin, ben sizi çağıracağım. Saklayayım bunları bari. Nereye saklasam, nereye saklasam acaba? Sakladım.
Tamam mı?
Hayır.
Gidiyorum.
Hayır, gelirsen olmaz. Yoksa yapmam bak. Sizi gördüm. Sakın ha, saklıyorum. Bekleyin orada. Bunu da saklayacağım. Bekleyin, daha gelmeyin. Bunu saklamadım. Hayır, bakarsanız oyun oynama. İkisini de kaldırırım. Dondurmaları kurtaramazsınız. Geçin kenara. Hazır, şimdi arayabilirsiniz. Bakalım bulabilecek misiniz?
Çekmecelerde mi? İpucu ver.
İpucu yok. Hayır, ipucu yok. Bakalım. Buldunuz mu?
Ben bulamadım.
Bulamadınız mı hala?
Daha bir tanesini buldum.
Efe bir tanesini kurtardı dondurmaların. Bakalım Efe. Onu ben alayım, kurtardın dondurmayı tutayım, erimesin bari.
Al.
Evet, bir dondurmayı kurtardınız bakalım.
Aa, burada ya. Kesin.
Hani orada yok. Bakalım bulabilecek misiniz? Hayır, ikisi de aynı yerde değil. Diğer dondurmayı kurtarabilecek misiniz Twister'ın? Evet, bekliyorum. Çok güzel bir dondurma ya, İnanmıyorum.
Aha! Aa, değilmiş o.
Orada da yok.
Dondurma sandım.
Bulamadınız mı hala?
Çekmecelerde. Çekmecelerde mi?
Hayır, hayır, hayır. İpucu veriyorum. Yastık. Yastık. Evet, yastık, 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 yastık. İşte buldum.
Ama küçük yastık sesiydim ben. Ya neden böyle diyorum ben?
Anneciğim niye? Anneciğim niye sinirleniyorsun? Bunu da Rüya kurtardı. Şimdi bir dakika. Onu da bir alayım. Rüya ver bakalım teyzeciğim. Şimdi bana bakın.
Dondurma mı?
<laughs> Evet, bu dondurma. Efe bana bak bakalım şimdi.
Ay ben artık yardıma Ay ben mavi istiyorum.
Efe. Sen de mavi istiyorsun. Rüya da mavi istiyor. O zaman maviyi açıyoruz. Bir sen bir sen, tamam mı? Çünkü moru istemiyorsunuz. Anlaştık mı?
Ama ben istemiyorum. Ya mor alsın.
Anneciğim anlaştık mı?
Abi ne olur ya.
Tamam, dur bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Hadi o zaman aç bakalım. Önce aç bunu.
Ben açmayı bilmiyorum ki.
Sen tat. Rüya, sen açmayı biliyor musun teyzeciğim?
Hayır.
O zaman ben size açayım, bekleyin.
Anne.
Ay açtım, çok güzel görünüyor.
İlk
Çok güzel görünüyor. Tat bakalım. Bir tarafından sen tat, diğer tarafından Rüya tatacak.
Ama ver bana.
Tamam mı? Güzel mi? Güzel değil mi? Hayır, şimdi sıra Rüya'da.
Ben de istiyorum.
Rüya tatsın bakalım.
Ya yemek istiyorum.
Ama böyle yenmez. Ama siz bir. Bakalım, tamam, Rüya da tattı mı? Bakalım. Evet, Rüya da tattı. Beğendiniz mi? Evet, beğendiniz.